onuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Yıldırım Yayınları sayfa yirmi dokuz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa yirmi dokuz cevapları. Yıldırım Yayınları üç. Başkalaşım, metamorfik kayaçlar. Başkalaşım kayaçlar, tortul ya da püskürük kayaçların değişime uğramasıyla oluşur. Yer kabuğunun derinliklerindeki kayaçların yüksek basınç ve sıcaklığın yanı sıra sıvı ve gazların da etkisiyle fiziksel, mineral ve kristal yapıları değişir. Böylece mevcut kayaçlar yeni bir kayaç türüne dönüşür. Örneğin mermer, fotoğraf bir nokta on iki, kalkerin, kuvarsit, kum taşının, gnays ise granitin başkalaşmasıyla oluşmuştur. Arazi çalışması yakın çevrenize bir gezi düzenleyiniz. Gezi sırasında farklı kayaç örneklerini toplayınız. Bu kayaçları ne tür bir yeryüzü şeklinden topladığınızı not ediniz. Kayaçlar ile yer şekillerinin oluşumu arasındaki ilişkiyi yorumlayınız. Çalışma sonucunuzu görsellerle destekleyerek sınıfta sergileyiniz. Cevap, bu soruyu yakın çevrenize yapacağınız gezi sonuçlarına göre cevaplandırabilirsiniz. Etkinlik aşağıdaki tabloyu örneğe uygun olarak tamamlayınız. Cevap. onuncu Sınıf Yıldırım Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yirmi dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.